Merhabalar, iki bin yirmi üç müstakil ev maliyet videomuza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Bugün sizlere merak ettiğiniz maliyetinin hepsini tam olarak söyleyeceğimiz bir müstakil ev turu yapacağız, değil mi Ali Bey?
Evet, burası müstakil ev turu olarak olacak ve tüm maliyetleri de aşağıda, yani şimdi biz kısmen bahsedeceğiz. Detayları da açıklamalar kısmına ekleyeceğiz. Neredeyiz?
Karaman'dayız.
Karaman'dayız. Karaman'da <laughs> kayınbiraderimin, Kübra Hanım'ın <laughs> abisinin yaptırdığı ve devam etmekte olan iki bin yirmi iki Mayıs ayında projelendirilip ondan sonra yaklaşık altı ay önce, yani Ekim ayında hafriyatının başlandığı bir müstakil ev görüyorsunuz arka tarafta.
Evet.
Yavaş yavaş içeriye doğru girelim mi Kübra Hanım? Ben gider, girerken de ya da dışarıya gezip sonra mı içeri girelim?
Tamam. Aynen, dışarıya gezelim, ondan sonra önce bir dıştan direkt e, tanıtımını yapalım isterseniz Ali Bey.
Tamam. Evet. Bakalım.
Şimdi kapalı garajı olacak, aşağıda yine bir ardiye bölümü vesaire olacak. Kapalı garajdan direkt yukarı kata da bir çıkış var. Üst katta normal kullanım alanı olarak tasarlanan bir proje. Onun üst katında da yine bir çatı katı var. Orası tabii e, daha sonra artık e, abimin <laughs> şekillendirmesiyle şekil alacak bir alan.
Evet. Evet.
Şimdi bahçe kısmına geçelim.
Buranın arsası üç yüz doksan bir metrekare arsası var.
Hı hı.
Tabii arsayı daha önce satın almıştı. Yani beş altı sene olmuştur, belki daha eski. Ama şu an buradaki yani üç yüz doksan bir metrekare civarında arsanın maliyeti yaklaşık bir milyon lira civarında.
Yani
Hani bir arsa maliyetiyle başlamak gerekiyor. Ee, tabii şu an gördüğümüz bahçe bu, buraya ait değil. <laughs> Hemen şuradaki ilerideki e, direkle hemen bu tarafta şuradaki yan komşunun bahçesiyle bitiyor.
direkle bu taraftaki,
Yani bahçe aslında yaklaşık iki yüz metrekare bahçe var ama ön taraftaki garaj girişi de buna dahil olmuş oluyor.
evet, o tarafta alındığı için.
Arka tarafında bu şekilde görüyoruz. Tabii yan tarafına da bir e, bina yapılacak muhtemelen. Ama ön cephesi açık olmuş oluyor.
Ama bence arkada taraftaki alan da yine bir yeterli alan ya.
Da şu şekilde bir bostan alanı olarak kullanılabilir. Ve burası hani e, yapsat değil.
Evet.
Adam almış kendine yapıyor, değil mi?
Adam almış.
<laughs> Adam almış kendine yapıyor.
<laughs>
Yani müteahhit işi olmamasından dolayı maliyetler biraz daha yüksek olabilir. Hani kendinize ev yaptırmak istediğiniz zaman daha çok özendiğiniz için e, ev bir türlü bitmez. <laughs> Yani
Yo, yine aslında hızlı şekil alındı ya.
evet evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle hemen aşağıya da bakalım.
Hadi.
Garaja da bakalım.
Buradan.
Burada tabii şöyle de bir şey var. Biz şimdi maliyetleri vereceğiz ama iki bin yirmi iki e, Temmuz ayından itibaren malzeme bağlantıları yapıldı. Hani malumunuz fiyatlar şu enflasyon döneminde sürekli artıyor.
Evet. Artıyor, değişiyor.
Ee, işte şey olsun, demir olsun, çimento olsun, beton olsun, briketler vesaire, çatı malzemelerinin çoğunu Temmuz ayında bunları ödediler. Ondan sonra onuncu ayda hafriyat yapıldıktan sonra e, hani kabası çıktıktan sonra da bazı kalemler dönem dönem ödemeler yapılarak devam edildi. Bu şekilde yüz elli metrekare civarında hem kapalı garaj hem ardiye hem depolama alanı, değil mi Kübra Hanım?
Ya Kapalı garaj artık bilmiyorum ama bence her bölgede olması gereken bir şey, istenilen bir şey.
Yani müstakil ev yapıyorsan zaten yapman gerekir. Buradan mı çıkalım?
Evet. Buradan direkt daireye çıkış yapabiliyorsun. Biliyorsun.
Ana girişimiz burası. Kapalı garajdan da giriyoruz. Doğru.
Burası yüz seksen beş metrekare brüt, yüz elli altı metrekarede net kullanım alanına sahipti değil mi Ali Bey?
Evet, üç artı bir bir daire.
Evet.
Yani tabii kendine göre planlıyorsun. Hani müstakil ev yaptırıyorsan. Evet, buradan girdiğimiz zaman ne var sağ tarafta?
Ama biz bayanlar onu ister miyiz? Ya biz bayanlar zaten onu isteriz böyle. E, oturduğumuz daha önceki evlere göre daha çok böyle uzmanlık kazanıyoruz ya evde neler nerede olmalı.
Evet.
Şimdi burada da aslında ona göre de kendileri şekillendirmiş oldular bu evi. Kapıdan girince hemen sağ tarafta bir lavabo olacak, misafir lavabosu. Burada devam edince hemen sol tarafta yatak odalarının olduğu bir bölüm var.
Şöyle iki tane burasının çocuk odası olarak planlamışlar. Öyle değil mi?
Aynen, evet, sağ tarafta çocuk odası olacak, karşı tarafta da ebeveyn yatak odası olacak burada da. Yani gece holü kısmı olarak da burasını adlandırabiliriz aslında. Oradan direkt buraya geçiş yapıyoruz. Yine burada ortak kullanılacak bir tane e, banyomuz olacak. on beş ve on üç metrekare, on beş metrekare yatak odası, on üç metrekare e, çocuk odasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bu şekilde yere kadar da pencere kullanılmış.
Bu şekilde.
Tabii burada, evet, buradan da bakalım.
Önde yine Fransız balkon olacakmış bunun. E, korkuluklar gelecekmiş.
Komşu da ekmiş Kübra Hanım, domates, biber var orada.
Artık e, seneye inşallah abimlerle de geldiğimiz zaman <laughs> kasalarımızı getiririz, domateslerimizi falan doldurur gideriz.
Evet. Kayısılar da oldu mu ki yan tarafta? <laughs> Evet.
<laughs> Burası da kızların odası olacak.
Evet.
E, burası da bu şekilde tasarlanmış.
Yani üç çocuklu bir ailenin, beş kişilik bir ailenin e, müstakil evi.
Evet, erkek çocuğa torpil geçilmiş burada.
Yani ona ayrı bir oda var.
<laughs> Oraya ayrı bir oda düşünülmüş.
Evet.
Şimdi buradaki e, alanı da şöyle söyleyeyim. Normalde çocuk odasının çıkışının kapısı e, buradan olacakmış ama buradaki vestiyer alanı biraz daha küçük kaldığı için daha sonra kapıyı o alandan verip buradaki vestiyer alanını büyütmeyi istemişler. Bu şekilde uygulamışlar ama vestiyer alanının büyütmeleri bence çok daha iyi olmuş. Şimdi bu tarafta bir tane daha çocuk odamız var. Burası da e, kaç?
on üç metrekare de Kübra Hanım, biz biraz önce <laughs> yanlış söyledik.
on.
Yan taraftaki çocuk odasının bir tanesi on beş, ebeveyn yatak odası da on yedi metrekare civarında. Bu arada banyoda altı metrekare civarında.
Evet, bilgilendirme için teşekkür ediyoruz Ali Bey.
Evet. Burası da e, dikdörtgen derinlemesine e, bir oda olmuş. Yani.
Şöyle düşünüyorum, direkt yerleştirme yapıyorum kafamda. Bir yatak, çalışma masası, gardırop. Bence güzel ya.
Evet. Burada şöyle bir şey var. Yerden ısıtma oluyor. Ee, yerden ısıtma içinde yani alt taraflarda şurada yalıtım malzemelerinde kısmen şeyini görüyoruz zaten.
Hem alttan hem üstten her yerden e, yalıtım malzemesi serilmiş. Ben bunların size e, kısa kısa fotoğraflarını da paylaşacağım. Bunların hepsini aldık. Bunları paylaşacağız.
Hı hı.
Buraya şimdiye kadar harcanan tutarı söyleyeyim. Yani bir milyon iki yüz elli bin lira harcanmış. Yaklaşık üç yüz yetmiş yedi bin civarı daha ödeme var. Yani yaklaşık şöyle, şöyle söylenebilir. Yani bir milyon altı yüz elli bin T L civarına bitecek burası. Her şeyiyle değil.
Ama arsa dahil değil.
Arsa dahil değil.
Heh.
Yani kendiniz yaptırmak istediğiniz zaman yani iki buçuk milyondan aşağı çıkmıyor. Böyle kaliteli bir yer. Müteahhit siz oluyorsunuz. Geçici müteahhit belgesiyle kendine yapıyorsun yani.
Aynen zaten. Evet yani.
Ve o yüzden dolayı da hani masraftan kaçınmamaya çalışıyorsun. Çünkü oturacaksın, kendin oturacaksın, kendini ısıtacaksın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Burada ne vardı Kübra Hanım?
Şimdi burası da oturma odası olarak kaç metrekareydi Ali Bey? Burası da yirmi altı metrekareydi yanlış.
yirmi altı metrekare.
Evet, burası da yirmi altı metrekare bir kullanım alanına sahip. Burada iki tarafta büyük camlar tercih edilmiş. Tavanlara karton piyer uygulaması yapılmış. Artık içerinin renk tonlarını oturduktan sonra <laughs> göreceğiz.
Evet. Kübra Hanım her yere de prizleri yerleştirilmiş. Orada elektrik şeylerini görüyoruz.
Evet.
Evet, bu tarafta
Şimdi buradan çıkıyoruz. Nereye? Salona geçiyoruz. Evet, şimdi salona geçtik. Salon yirmi bir metrekare. Hani şey diyebilirsiniz. Salon niye yirmi bir metrekare? Burada çünkü bir balkon çıkışı da var. Burasını kış balkonu olarak da değerlendirebilirler ki e, herhalde bu balkonu da ısı cam olarak yaptırıyorlar.
tabii. Evet, ısı cam olarak yapılması için biz de ısrarcı olduk.
Yine burada da <laughs> aynen. Yine burada da yerden ısıtma var.
<laughs>
Buradaki görmüş olduğumuz balkonda da komple boydan boya. Zaten balkonun hem gen-, eninin genişliği güzel.
iki otuz genişliği var. Yaklaşık on bir metrede uzunluğu var. Yani yirmi beş metrekare.
Balkonun mu?
Tabii tabii balkon yirmi beş metrekare civarında bir balkon var.
Hı.
Burayı da ısı camla kapatılmış oluyor.
Büyük.
Ee, buradan
Yani iyi ki bence ya ısı cam diye biz <laughs> konuşmuş.
ısrarcı olduk. <laughs> Evet.
Evet. Değilse bence bu balkon ziyan olurdu ya.
Burada da hem yerden ısıtma da var. E yani şöyle şeye girelim mi? Buradan e, mutfağa geçebiliriz.
Mutfağa mı geçelim?
Yani buradan geçebiliriz mutfağa.
Hadi buradan geçelim. Yine komple geniş bir kapı tercih edilmiş burada. Üç taraflı tezgah kullanılacak yanlış hatırlamıyorsam. Yine aynı şekilde mutfak dolaplarının da bütün e, malzeme bağlantıları yapıldı, ödemeleri yapıldı. Artık gerisi ustaların <laughs> işçiliğine kaldı.
Evet. Evet. Şurası da işte muhtemelen
Lavabo büyük bir ihtimal buraya konumlandırılacak. Bu şekilde büyük, uzun bir tezgah olacak. Çatıya çıkalım mı?
çatı katına çıkabiliriz.
Hadi çatıya çıkalım o zaman bir.
Bir de çatı katına dolaşalım.
Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow?
Evet, şimdi hadi çatıya da bakalım.
Şurada da pencere alanı var.
Ben şurayı sevdim. Şuraya bir tane yüksek sedir.
Yani buraya yani e, işte mesela çatının üstü açılıp tekrar bir pencere yapılabilir. Genelde öyle seviyorsun.
Yani evet.
Hani böyle kaç, kaça, kaçacak yer arıyorsun kendine.
Ya abim de sever öyle şeyleri. Büyük bir ihtimal bence ileride burasını bir Cam çatıya çevirir gibi geliyor.
Evet.
<laughs>
Evet. Tuğla yerine biriket kullanılmış burada. Yalıtım için E P S köpük kullanılmış. Hani aldığımız bilgileri sizlere vermeye çalışalım. E, yalıtım için alttan üstten tüm yalıtım malzemeleri kullanılmış. E, ayrıca krokisini de size paylaşacağım. Hani yaptırmak isterseniz. Tabii herkes kendine göre evirip çeviriyor. Bir şekilde maliyet çıkıyor.
Ya üzerinde oynama yapılabilir sonuçta.
Evet. Tabii arsaya göre bunu konumlandırıyorsunuz.
Evet.
Yani tabii bir senedir üzerinde düşünülüp şurada altı yedi ayda bu hale gelmiş ve halen devam ediyor ama e, evet.
Bence gayet iyi altı yedi ayda bu hale gelmesi.
Ha, bir de şunu söyleyelim. Burası iş takibi olarak anlaşması yapıldı.
Hı hı.
E, bir tane inşaat mühendisi arkadaş buranın iş takibini yapıyor. O şekilde devam ediyor. Değil mi Kübra Hanım?
Ya zaten herhalde e, direkt kendisinin bu işte koşturması ciddi anlamda zaman kaybı olur onun için. Yani hem de bence ustalarla direkt birebir başka bir uzman kişinin irtibata geçmesi daha mantıklı gibi geliyor.
Tabii. Yani iş takibinde şu oluyor. Biz daha önceki videolarda da bahsettik. E, tüm malzeme kalemlerin ödemesini siz kendiniz yapıyorsunuz.
Hı hı.
İş takibi ücreti olarak anlaştığınız kişiye siz aylık veya e, toplam maliyetten yüzde on, on beş artık nasıl anlaşıyorsanız, e, bu piyasadaki de e, rayiçler nedir çok bilmiyorum ama o civarlarda bir anlaşma yapılıyor.
Evet.
Herkes bu şekilde iş takibiyle e, evini yaptırabilir veya kendiniz de yaptırabilirsiniz. Tabii hepsinin ayrı ayrı e, sıkıntıları <laughs> vardır yani.
Yani mutlaka var.
Evet. Tekrar şeyi söyleyiverelim. Yani işte arsayı bir milyon civarı düşünürsek buraya şu ana kadar bir milyon iki yüz elli bin harcanmış. Yaklaşık dört yüz bin civarı daha harcaması var. E, ve bunların hepsinin bağlantısı yapılmış.
Aynen. Daha sonra yine bence biraz daha çıkar.
Toplam yani şey bitmez yani masraf bitmez. Müstakil evin masrafı bitmez.
Aynen. Ama hani e, takribi iki buçuk milyon çıkmaz.
<laughs> Dan aşağıya çıkmaz yani.
Evet.
Yani bu metrekarelerde e, Karaman bölgesinde burası İç Anadolu'daki e, maliyetler bu şekilde diyebiliriz.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet. Videomuzun da sonuna geliyoruz. Ne diyelim? Ee, inşallah abimler de ağız tadıyla, sağlıkla, sıhhatle burada oturmak nasip olsun. E bizler de gelelim, gidelim. <laughs> Hoş muhabbetler, sohbetler edelim.
E yani.
İnşallah Allah isteyen herkese böyle ve bundan çok çok daha güzel evler nasip etsin. Unutmayın, en güzel ev içinde sağlıkla, huzurla oturduğumuz evlerimizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere tekrar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow? You live, you learn. When your heart is set to burn, fading.